Geliyor, ağzına sıçtığım geliyor. Bak şimdi böyle.
Who would you like to see next when you step into the octagon? Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. Ah!
Siktir ya, çıkamadım ya. Başta aptal gibi oynadım. 7 kere öldürmüş beni hayvan. Ananı avradını abo. Siktir, siktir ya. Abi o ne? Operatör var, arabaya da binemem. Kaç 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 kaç. Pişt, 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 pişt. Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Eşşoğlu eşek nasıl geliyor? Abi yürü git. Yürü git işine. Oha! Abi adam psikopat çıktı. Adam psikopat çıktı baba. Ya silah verme elime sürekli. Hızlı koşamıyorum. Koş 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 koş. <laughs>